TRT Çocuk, TRT Çocuk.
Teşekkür ediyoruz. İyi bayramlar diliyoruz hocam.
Bütün kavanozları şekerle doldurun.
Hayırlı bayramlar hepinize.
Toz şekerle.
Benim aklıma bayram
Şu sizin yaşlı ebeveyniniz denetim yapacakları yerde bir bok yapamıyorlar. TRT İstanbul'da var.
Sofraları özdeşleştirmek seviyoruz değil mi?
He, TRT İstanbul'da. Ha bak. Bütün pazar yerlerini var ya doldurun bak oradan otomatik. Çıkın. Çıkın yollara. TRT Çocuk salak. TRT çocukları. Ha. Çıkın yola.
Et tüketimimiz için çok
Bütün her yeri hediye doldurun. Türkiye için söyleyeyim. Türkiye için, senin için söylemiyorum. Gavur. <laughs> Hayret bir şey ya. Bu ne bu? Bu değil TRT Çocuk Netflix reklam bu. Bu kadar basit. Ayağıma kadar şeker gelsin. Ayağıma kadar sucuk gelsin. Ayağıma bütün her şeyimizi Arda alsın. Arda bizim ayağımıza kadar getirsin. Arda benim.